Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, Ripple'ın Amerikan Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu SEC ile girdiği amansız dava süreciyle ilgili önemli bir haberi sizlere aktaracağım. XRP ile SEC'nin kripto para davasını çok yakından takip eden hukuk danışmanı Jeremy Hogan, süregelen davaya ilişkin önemli bir açıklamada bulundu. Hogan yaptığı açıklamada, SEC'nin Ripple'a kayıtsız menkul kıymet sattığı gerekçesiyle açtığı ve uzun bir süredir devam eden davanın, Eylül ayı içerisinde bile sonuçlanabileceğini belirtti. Hukuk danışmanı Hogan, Ripple ve SEC taraflarının ortaya koydukları veriler çerçevesinde anlaşmaya varılması için oldukça ideal bir zaman diliminde olunduğunu ve Eylül ayından Kasım ayına kadar olan süreçte tarafların bir anlaşmaya varmasının oldukça mümkün olduğunu açıkladı. Hogan, Eylül'den Kasım ayına kadar olan sürecin, dava sürecinin artık son zamanları olabileceğini, çünkü her iki tarafın kartlarının artık tamamen açık şekilde masada olduğunu ifade etti. Hogan ayrıca, 2020 Aralık ayında Ripple'a açılan davanın, bu dava açılana kadar SEC'nin bile tam anlamıyla bilgisinin olmadığını ve dolayısıyla Ripple yöneticilerinin 2012 yılına dair, XRP'nin bir menkul kıymet olup olmayacağı konusunda bilgi sahibi olmamalarının gayet doğal bir durum olduğunu belirtti. Hogan, SEC'nin şu anda hala hangi dijital varlıkların menkul kıymet olup olmadığı konusunda net bir açıklama yapmamasından dolayı, Ripple'ın elinin güçlü olduğuna inanıyor. Geçtiğimiz günlerde SEC 20 kripto paranın daha menkul kıymet statüsünde olabileceği konusunda açıklama yapmış, fakat bu 20 kripto paranın hangileri olduğu konusunda piyasayı bilgilendirmemişti. Bu konuya da değinen ünlü hukuk danışmanı, eğer 20 kripto paranın menkul kıymet olduğuna inanılıyor ve SEC bu kripto paraların hangileri olduğu konusunda bizlere bilgi vermiyorsa ve yatırımcıları bu kripto paralardan korumuyorsa, ortada büyük bir haksızlık söz konusudur diyerek bu konuda haklı bir serzenişte bulundu. Ripple davası ile yakından ilgilenen ve önemli bir hukuk danışmanı olan Hogan'ın, Ripple ile SEC'nin devam eden dava sürecinin yakın bir zamanda biteceği konusunda yapmış olduğu bu açıklamaların, XRP Coin yatırımcıları tarafından dikkate alınmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Davayla ilgili olası bir uzlaşma durumunda ise, XRP'de beklenen yükselişin geleceğini ve uzun vadede hak ettiği değere yeniden kavuşacağını düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.